Ben hafta sonları çalışan bir şoför olarak az önce gaz aldım. seksen liraya gaz depoyu doldurmam gerekiyordu yaptığım kilometreye göre. yüz otuz lira para verdim. E şimdi ne olacak? Bu benim yevmiyeme etki edecek. Vereceğim hasılatı etki edecek. İnsanların e, zaten ekonomik durum belli. Taksi müşterisinin e, zayıflığı belli. Belli bir kesim binebiliyor. Ne olacak? on beş dakikada bir yolcu almamız gerekirken bir buçuk saat, iki saat beklemek zorunda kalacağız. Günümüz boşa gidecek. Harcadığımız emek ayrı. Ee, yaşantımızı yani yerin dibinin de dibine soktular artık. Yani yedi kat cehennemi yedinci katına getiriyorlar bizi. Şu an altıncı katlardayız. Emekçi bir insan olaraktan söylüyorum. Emekli insanlar da iş, ek iş olarak geliyor burada. Ticari takside çalışıyor. Bunların herhangi bir sigortası da söz konusu değil. Yemin ediyorum şu üzerimdeki gömlek sekiz senelik bir gömlek. sekiz sene önce aldığım bir gömlek ve hala aynı gömleği giymek zorundayım. Yenisini alamıyorum. İdare etmek zorundayım ama ha şükür. Hepimiz şükrediyoruz da biz sağlığımız için şükrediyoruz. Allah sağlığımızı bozmasın da biraz daha çalışalım. Ben haftanın yedi günü yirmi dört saat çalışmış oluyorum.
Evet, son gelen akaryakıt zamları bizleri, özellikle ticari araç sahiplerini çok etkiledi. Kazancımızı yani yakıta veriyoruz. Çok sıkıntılı bir durum bizler için. Yani taksimetreye zam gelse bile o gelen zam yakıt zammını karşılamayacak durumda. Yani özellikle devletin bizler için ticari araçlara özellikle indirimli bir yakıt vermesi lazım. Çünkü biz hizmet sektöründeyiz, hizmet ediyoruz. Yani bu yönde, bu yüzden çok sıkıntılıyız. Durumumuz sıkıntılı bu zamlardan sonra. Seçim sonrası Türkiye, yani bu kadar zamların geleceğini herkes biliyordu ama bu kadar olacağını hiç kimse tahmin etmiyordu. Yani bir dolara sabitleyeceğiz diyorlardı ama bir doları da geçti. Demek ki yani bunun bir freni yok.
Ben. Zam, zulüm her şey onlara ait. Ben emekliyim kendim. doksan yedi senesinde emekli olduğum zaman iki tane asgari ücretli maaş alıyordum. Şimdi benim aldığım para sekiz bin yedi yüz lira. Asgari ücret ne kadar? on bir bin lira. Benim ne almam gerekiyordu? yirmi iki bin lira almam gerekiyordu değil mi? Niye çalışıyorum ben geliyorum da? Evime üç beş kuruş ekmek parası götürebilmek için çalışıyorum. Depoya üç buçuk lira zam geldi. kırk litrede ne yapar? yüz otuz yüz kırk lira para yapar. yüz kırk lira benim cebimden çıkıyor. Günlük olaraktan hesaplarsan ne yapar bu? Şey olaraktan, aylık olaraktan aşağı yukarı üç bin altı yüz liraya yakın para yapar. üç bin altı yüz lirayı seneye vurduğun zaman efendime söyleyeyim otuz altı bin kırk bin liraya yakın benim cebimden şey devlet para çalıyor. Tamam mı? Daha evvelden aklınız neredeydi seçimlerden evvel? Cumhurbaşkanı yüzde on dokuz bana şey yüzde on yedi şey veriyormuş, zam veriyormuş. Cumhurbaşkanının yetkisini benim zammım yüzde yirmi beşe çıkartmış. Cumhurbaşkanı soruyorum şey cebinden mi veriyor parayı ya? Benim yirmi dokuz sene üç gün hizmetim var sigortada. yirmi dokuz sene üç gün. Düşünebiliyor musun? Bugün bir markete alışverişe git. Ben sana bin lira vereyim, bin liraya şöyle iki tane küçük poşet dolduramazsın. Geçen sene yirmi beş liraya aldığım fren balatası şu an iki yüz elli lira. Hani bu K D V'lerden evvel yani söyledim. Pazartesi günü gidip de sorsam belki de fiyatları arttı.
Şu anda mesela akşam yattık biz, sabahleyin bir kalktık altı lira yakın, yaklaşık altı lira zam gelmiş, doğru mu? altı lira zam gelmiş. Biz zaten para kazanamıyorduk. Şimdi bizim durağımızda seksen beş tane araba vardı. seksen beş tane arabanın her birinin ikişer tane şoförü vardı. Şimdi inanın bir servis atmak için, yani yemek yiyeceğiz mesela öğlen, bir servis atacak şoför bulamıyoruz. Çünkü herkes gitti, iş bulanlar buldu, bulamayanlar dolmuşa gelip şoförlük dahi yapmıyor. Çünkü kazanmıyor. Yani bir dolmuşta çalışan bir tane şoför para kazanamaz artık. Bu iş öldü yani. Git evinde yat, arabanı çalıştırma, ondan daha karlı. Bir lastik olmuş, altı tane lastik otuz bin lira. Günlük mazota bir buçuk lira para veriyorsun. Zaten topladığın iki lira. Şimdi bir şoför iki yüz ellisini patrona mı versin, kendine mi alsın? yüzde otuzunu alıyor zaten şoförler. Akşama kadar mesela en kötü üç yüz lira bir şoförün masrafı var. Ulaşım sektörü bitmiş. İstanbul'da duyduğumuza göre kontak kapatmış herhalde. Yarın bir gün bizler de kapatırız. Yani bu arabayı çalıştırmamak daha iyi. Çalıştırdığın zaman zarar ediyorsun, çalıştırmadığın zaman kar edersin. Çekeceksin evinin önüne, çalıştırmayacaksın. Bitti bu iş yani.
Komple yani akaryakıt demek ya damardaki kan demek ya. Bunun e, taşımacılıkta nakliyecisi var, otobüsü var, tırı var, kamyonu var. Ya var var yani. Hep bu şeyle oluyor yani, mazotla oluyor, akaryakıtla oluyor. Yani biz sadece bir dediğim gibi bizim dolmuş camiasını bilhassa bitirdi. Bitti yani. Bittik. Şu anda yani şunu söyleyeyim, eve ekmek götürme şeyimiz zor. Çok zor, çok zor. Hele şu zamdan sonra e, pazartesi günü diyorlar kırk yedi falan diyorlar. Ya, bitti yani. Herkes yani kontağı kapat. Ankara'da sadece Toplu taşıt ucuz. on T L'ye bir simit sekiz liraya, bir çay on beş lira kafede ya. Zamın gelmez çare değil ki. Bana beş lira zam verse, on lira zam verse artık geriye dön. Mazot zamı koyduktan sonra bu anlamı kalmadı ki. Yakında şimdi gelen zamı bunu böyle bir görmeyin. Bakın gidin marketlere, markete gidin ya. Dün baktığım şey bugün değiştirmişler ya. Bugün bugün. Ya ne oldu kardeşim?
Vallahi bu durum e, bayağı etkiledi. Bu gidişle yani e, çalıştığımızın hiçbir anlamı yok çalışmamızın. E, bunun yanı sıra diğer e, malzemelere de zam gelecek haliyle, araç parçalarına falan. E, vallahi böyle olursa arabayı çalıştırmanın anlamı bile yok. Ben şoförüm gerçi, emekliyim. Ne emekli maaşından bir şey e, görebildik ne de <laughs> bu şekilde bir şey anlayabileceğiz. O yüzden yani biraz zor. Evimi, e, evimize toplam e, on iki on üç lira giriyor ama yedi bin lira ev kirası veriyorum. Ve artı dört tane yetimim var. Onlara bakmak zorundayım. O yüzden de çalışıyorum. Bunların deposu hemen hemen bir buçuk milyara yakın doluyor. Kazanç yok. Şu anda yani iki yüz lira üç yüz lira para kalıyor. Mal sahiplerine para vermeye utanıyoruz. Kendimiz mi alalım, onlara mı verelim? Ne yapacağız bilmiyoruz yani.
Akşam on iki bire kadar burada çalıştık. Genellikle önceden tabii ki Ankara üzerindeki haberlerden, internet üzerinden falan hani bilgi alıyorduk. Dünkü ani bir atak oldu bize yani bizim için çok kötü bir şey oldu. Hani bir lira iki lira da değil, üç lira da değil. Bunun çarpı iki katı yedi lira, yedi lira sıfır beş kuruş civarında. Hem mazota hem benzine Ö T V farkından yararlanaraktan tabii ki bu gaza kadar da zam geldi. Bizim için de bize bir sürpriz oldu. Ve dün akşam ben burada çalışıyorken saat bir, bir buçuk gibi acil çıkmak zorunda kaldım. Mazot aldım. Ve mazotu almadan önce ilk gittiğim benzinlikte bir gördüm otuz üç nokta otuz üçler civarı falan ne. Ondan sonra bir baktım ki dedim hani zam yeni geldi dediler Ö T V'den dolayı, Cumhurbaşkanı kararname imzalamasından dolayı. Dedim hani yeni gelse başka bir benzinliğe gideyim ve başka benzinliğe gittiğimde yirmi altı liradan aldım o anda ve aldıktan sonra direkt oraya da zam geldi. Hesapladığınız zaman hani üç buçuk lira yakan bir araba bir anda beş lira yakmaya başladı. Biz zaten hani daha önceden mazot yirmi sekiz lirayken beş liraya taşıdığımız zaman hiçbir şekilde kurtaramıyorduk. Şu an mazot otuz üç lira ve on liradan bize şu an hani e, kurtarmıyor ve gördüğünüz gibi tüm dolmuşların hepsi burada yatıyor. Ve biz hani baya baya bir sıkıntıdayız. Hani bizim için de hani biz vatandaşa da yardım etmek istiyoruz. Elimizden geldiği kadar hani uyguna da taşımak istiyoruz. Mazot ucuz olsun ki biz on liraya değil beş liraya taşıyalım. Ama mazottan dolayı biz şu an hani hiç hani beş kuruş para alamıyoruz. Hani çoğunluğu sigortasını yatıramayan da var. Ondan sonra evine ekmek götüremeyen de var. Hani götürdüğü zaman karnını doyuramayan da var. Ve bize de bir sürpriz oldu. Yani cumartesinden pazar günü sabah kalktığımızda tamamen bize böyle bir aynı hani hediye gibi geldi yani sanki. Ama hiçbir hediye değil. Tamamen kötü bir kara haber oldu.
Adım Zekeriya Savran. iki yüz lira alıyor. Çok ucuz da ondan. Çok ucuz olduğu için öyle alıyor ya.
Daha az fazla alacak yani. E, e, elli lira daha alırız yani. elli liraya kadar düşerek.
iki yüz T L. Aha, L P G aldım. on dört lira, sıkıntı yok, iyi, güzel yani. L P G'ye fazla gelmedi. yüzde otuz üç. Yapacak bir şey yok. Benim arabam ya-, az yaktığı için sıkıntı yok. <laughs> Tam, tamirciyim kardeşim, sıkıntı yok. Ayarlarını kısarım ben yani <laughs> arabanın. O yüzden yakıtları az yakar yani. Ya mutluluk değil yani de yapacak bir şey yok. Geldi ne, ne yapacağız yani yakıt. Yakıt geliyor. Yapacak bir şey yok. Benim adım soyadım Cuma Kurnaz.
Ben de para üstü veriyormuş gibi yapayım. Hafta sonu. Gel sen de konuş. Beşte bak hafta içi yurt dışı kargoda.